dokuzda sekiz yaptık. Bu gerçekten önemli bir başarı. Önemli bir istatistik diyebilirim. Şu an ligde ikinci sıradayız. Birinci sırada Hatay. Bir puan aramızda var. İlk yarının sonuna da üç maç var şu an. Beşiktaş, Ankaragücü ve ikinci yarının ilk maçı Beykoz maçını oynayarak ilk yarıya gireceğiz. Biz tabii bu üç maçlarda da kazanıp e, hedefimize emin adımlarla devam etmek istiyoruz. E, öncelikle ben burada gerçekten Belediye Başkanım Sayın Ekrem Yüce Bey'e, Kulüp Başkanımız Cevat Bey ve tüm yönetimimize çok teşekkür ediyorum. Bizlere her anlamda çok ciddi anlamda destekleri var, maddi manevi anlamda. Şu an zirvedeyiz ama zirvenin en üstünü, birincilik sırasını, kürsüsünü e, istiyoruz. Takımımızın kadrosu e, bu ligi sürküze edecek e, bir ekip diyebilirim. E, lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası şampiyonluğu, bunların hepsine biz talibiz. Tabii playoff'lu bir sistem oynuyoruz. Ligde ne kadar e, başarılı olup birinci sırada veya ikinci sırada veya üçüncü sırada ilk üç içerisinde bitirsek de dananın kuyruğunun kopacağı yer playoff süreci. Biz oraya özellikle hem fiziksel anlamda hem mental anlamda iyi bir şekilde e, hazırlanıyoruz. Önemli olan o son e, düzlükteki iki haftalık süreç, playoff süreci bizler için çok çok önemli.
E, zirveyi istiyoruz. Sakarya halkına, Sakarya Büyükşehir Belediye yönetimine, kulüp yönetimimize kupa, hatta kupalar hediye etmek istiyoruz. Bunun için de çok çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz diyebilirim.
Takım olarak çok iyi mücadele ediyoruz ve e, galip de geliyoruz hem içeride hem dışarıda. E, biz bunu e, sezon sonuna kadar açıkçası sürdürmek istiyoruz ve Sakarya'ya bir kupa getirmek istiyoruz. Bu ister lig olur ister Türkiye Kupası ama bir kupa getirmek istiyoruz. Onun için çalışmalarımızı e, hocamızın eşliğinde e, yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Benim için de ayrı bir öneme sahip bu maç. E, çünkü yıllardır yani hentbol e, yaşantımın yarısı Beşiktaş'ta geçti. E, çok ayrı bir önemi var benim için de. Ama biz profesyonel sporcularız. E, biz oraya kazanmaya gidiyoruz. Kazanmak için e, gidiyoruz. E, İnşallah kazanıp Sakarya'ya iki puanla dönmek istiyoruz.
Sezona iddialı başlamıştık. Ee, geldiğimiz nokta itibariyle de e, iddiamızı devam ettiriyoruz. dokuz maçta sekiz galibiyetimiz var. Bir nazar boncuğumuz var. Biz o maça da en güzel şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Oradan da galibiyetle dönmeyi hedefliyoruz. Ligi bitirebildiğimiz en iyi yerde bitirip playoff'lara da güçlü bir şekilde girmek istiyoruz.